Herkese selamlar. Ben Umut Çılgın. Bu videoda sizinle beraber bagetler nasıl tutulur, baget tutuş teknikleri nelerdir ve ellerimizi geliştirmek için nasıl çalışmalar yapmalıyız bunlara bakacağız. İlk önce bagetlerden biraz bahsetmek istiyorum. Bagetler biz davulcular için çok önemlidir. Davulu bagetler ile çaldığımız için uygun olan modelleri seçmek ve onlarla çalmak performansımızı doğrudan etkileyecektir. Öncelikle genelde bagetlerin çeşitli ağaçlardan yapıldığından farklı kalınlık, uzunluk, renk, cila ve farklı uç yapılarının olduğundan söz edebiliriz. Farklı farklı markalarda çok fazla model olduğunu göreceksiniz. Peki neye göre ve nasıl bir baget seçimi yapmalıyız? Hangi bagetleri alıp kullanmalıyız? İlk bakmamız gereken bagetlerin uzunluğu ve kalınlığıdır. Tabii ki bu sopanın ağırlığına etki eder ve kalınlaşan baget ağırlaşır. Bu genelde davulcunun tercihidir ve çalan kişinin vücut yapısına göre ellerinin ne kadar büyük ya da küçük olduğuna göre değişir. Aynı zamanda çalınan müzik tarzına göre de baget seçimi genellenebilir. Fakat bu bir kural değildir. Örneğin rock müzik tarzı çalan bir davulcunun vuruş şiddeti yüksek ve dinamik aralığı dar bir stilde çaldığı için kalın bagetlerle çalması beklenebilir. Tam tersi tarafta ise bir caz davulcusunun çok farklı dinamik seviyelerdeki çalımından dolayı daha ince bagetler tercih etmesi olasıdır. Yine elleri küçük olan birinin ince, elleri büyük olan birinin ise kalın bagetler tercih etmesi beklenebilir. Peki bagetlerin kalınlık ve uzunluklarını nereden anlıyoruz? Üzerlerinde yazan harf ve rakamlardan. Bagetlerin üzerinde markası, hangi ağaçtan yapıldıkları ve modeli yazar. Bu modelde 7A, 5A, 5B, 9A gibi gösterilir. Genelde 7A ince, 5A orta, 5B ise kalın bagetlerdir. Sizlere tavsiyem 0 ile 5 yaş arası çocukların junior denen normale göre çok daha hafif ve ince, aynı zamanda kısa bagetler kullanması. 5 ile 9-10 yaş arası 7A, sonrasında ise çocuk ve yetişkinlerde 5A model bagetler başlamak için uygun olacaktır. Marka, renk ya da uçlarının seçimi tamamen size kalmış. Sonrasında ise kendi seçimlerinizi yapabilir, farklı model ve kalınlıklarda bagetler deneyebilirsiniz. Gelelim bagetleri nasıl tutuyoruz konusuna. Tabii ki de bagetleri doğru tutmak ve doğru kullanmak da performansımıza doğrudan etki eder. Burada bagetleri nasıl tutacağımız konusunda iki ana başlığımız var. Bunlardan ilki traditional grip dediğimiz geleneksel tutuş şekli. Bu tutuşa geleneksel denmesinin sebebi ise bando trampetçilerinin bageti bu şekilde tutmalarıydı. Çünkü trampetleri bir askıyla omuzlarından asılıyordu ve önlerinde sağ aşağı doğru bir şekilde konumlanmıştı. Onlar da kendileri için böyle bir tutuş şekli geliştirdiler.
Tabii ki bandolardan davul setlerine geçildiğinde ise bu tekniği benimseyerek davul çalan çok fazla davulcu oldu. Günümüzde de birçok farklı stil çalan davulcunun sol elini traditional şeklinde tuttuğunu görüyoruz. Ben de ihtiyaç duyduğum zamanlarda bu tekniği kullanıyorum. Fakat yeni başlayanlar için bu teknikle bagetleri tutmayacağız. Belirli bir zaman sonra bu teknik üzerine çalışabilirsiniz tabii ki. İkinci ana başlığımız ise matched grip, yani iki elin de aynı tutuşu uyguladığı eşleşmiş tutuştur. Matched grip altındaki tutuş şekillerine baktığımızda German grip, Alman tutuşu, French grip, Fransız tutuşu ve American grip, Amerikan tutuşunu görürüz. Bizim de başlangıçta benimseyeceğimiz ve uzun süre çalacağımız teknik German grip yani Alman tutuşudur. Bileklerimizin avuç içlerimiz aşağı bakacak şekilde yukarı ve aşağı hareketi maksimumdur ve en rahat olduğu pozisyondur. O yüzden bagetleri avuç içlerimiz aşağı bakacak şekilde tutmalı ve bilek vuruşları yapmalıyız. Bageti ne çok yukarıdan ne de çok aşağıdan tutmalıyız. Bageti tuttuğumuzda altta biraz boşluk kalması idealdir. Parmaklarımızı ise bagetin üzerine kapanacak şekilde sıkıp ne çok sıkı ne de bageti çok gevşek bırakacaklar. Baş, işaret ve orta parmağın bagetin üzerindeki kavraması ve tansiyonu çok önemlidir. Özellikle orta parmak boşta olmaması gerekir. Diğer parmaklar da bagetin üzerine doğru kapatılır ve açılmaz. Vurma hareketinde özellikle vuruşlar koldan değil bilekten yapılmalıdır. Parmakların açılıp kapanması engellenmelidir. Son olarak da iki avuç içimizin de aşağı yönlü olmasına dikkat edelim. Diğer eşleşmiş tutuş olan Fransız tutuşu ise parmakların kullanıldığı bir tekniktir. Ve bu sefer de bilekler devre dışı kalarak bagetin hareketi parmaklarla sağlanır. Avuç içleri birbirine bakar pozisyondadır. Tüm parmakların bagetin üzerinde olması ne gevşek ne de çok sıkı olması gerekir. Ayrıca tüm parmakların koordineli biçimde bageti itme ve çekme hareketi yapması gerekir. Esas tansiyon ise baş parmak, işaret parmağı ve sonrasında ise orta parmaktadır.
Son olarak Amerikan tutuşu ise Alman tutuşuyla Fransız tutuşu arasındadır. Yani avuç içleri ne aşağı ne de birbirlerine bakarlar. Bu teknikte hem bileklerimizi hem de parmaklarımızı kullanırız. Bu tutuşta da diğer tutuşlardaki incelikleri bilmemiz ve bagetleri öyle tutmamız gerekir. Sonuç olarak biz başlangıçta Alman tutuşunu ve bilekten vurma şeklini benimseyip ona göre çalışmalar yapacağız. Baget tutmayı öğrendiğimize göre şimdi stick kontrol yani baget kontrol çalışmaları yapabiliriz. Bu çalışmalarla amacımız baget hakimiyetimizi arttırmamızdır. Bu çalışmaları çalışma pedi ya da davulunuzun üzerinde çalışabilirsiniz. Bu çalışmaları yaparken vuruş şeklimiz full stroke yani tam vuruş olacak. Bageti 90 derece dik konumdan yüzeye vurup tekrar aynı yere geri çekeceğiz. Kesinlikle bageti vurduğumuz yüzeyin üzerinde kalmayacak ya da sekmeyecek. Şimdi hem tutuş hem de vuruş şeklimize dikkat ederek baget kontrol çalışmalarımıza başlayalım. Başlangıç olarak önce sadece sağ, sonra sol el, sonra sağ sol, sonra sol sağ, sonrasında ise sağ sağ ve sol sol çalışmalar yapabiliriz. Bu çalışmaları hem metronomla rahat bir tempodan mesela 60 BPM olabilir, sonrasında 5 BPM artışlarla hızlandırabilirsiniz. Amacımız ilk başta hız değil, doğru vuruşlar yapabilmek.
İkinci çalışma şekli ise metronom olmadan yavaş bir tempo ile başlayıp yine kademeli bir şekilde hızlanmaya çalışmak. Size kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyorum. Bu videonun da sonuna geldik. Diğerlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.